Selamünaleyküm sevgili velilerimiz. Dün gelen bir talep doğrultusunda bugünkü videomu sekizinci sınıf velileri için çekmeye karar verdim. Biliyorsunuz ki sekizinci sınıflarımız L G S'ye hazırlanıyorlar ve çok az bir süreleri kaldı. Dolayısıyla uzaktan eğitim sürecinin en olumsuz olarak sekizinci sınıflarımızı etkilediğini söylememiz mümkün. Ee, bu noktada velilerimiz olarak sizlerin öğrencilere yaklaşımları çok çok önemli. E, çünkü hiçbir kriz durumu aynı sonucu açığa çıkartmaz. Yani her kriz durumunun bozucu etkisi olacaktır diye bir kaide yoktur. Bu noktada bu krizi en az hasarla atlatmaları açısından siz velilerin üzerine büyük sorumluluklar düşüyor. Bugün biraz bunlar üzerinde konuşmak istiyorum. Ee, aslında sınava hem çok az bir sürenin kalmış olması, pandemi süreciyle beraber birbirine eklendiği zaman öğrencilerin sınav kaygısını biraz daha yoğun yaşamalarına sebep oldu. Yani aslında şunu diyebiliriz. Normalde böyle bir durum olmasaydı dahi öğrencilerimiz sınavın yaklaşmasıyla birlikte sınav kaygısını biraz daha yoğun hissetmeye zaten başlayacaklardı. Bu bekle, beklediğimiz bir şeydi aslında. Ee, ve bununla ilgili olarak sekizinci sınıf öğrencilerimizde sınav kaygısının belirtileri ve bununla baş etmenin yolları ikinci dönemin başında paylaşılmıştı. Ancak tabii ki biz velilere de büyük görevler düşüyor. Bunları da bilmemiz gerekiyor. Şu, öncelikle şunu söylemek istiyorum. Ee, kaygı bulaşıcı bir şeydir. Dünkü videomuzda biraz bahsetmiştik. Ee, bu yönünü de bu videomda dile getirmek istiyorum. Kaygı bulaşıcı bir şeydir ne demek? Yani çocuklarınız kaygılandığı müddetçe sizler de kaygılanabilirsiniz. Ve sizler kaygılandığınız zaman da çocuklarınızın kaygısı artacaktır. Yani bu bir kısır döngü aslında. Bu nedenle kaygının bulaşıcı olduğunu bilerek çocuklarımızın bunu yaşamasının şu an kaçınılmaz olduğunu da aynı zamanda bilerek bizlerin kendi kaygısını kontrol edebilir halde durmaları gerekiyor. Yani ne demek bu? Elbette ki çocuğunuzun geleceğiyle veya sınav başarısıyla ilgili e, kaygılanıyor olabilirsiniz veya şu anki okuldan uzak kalmaları, dershanelerinden uzak kalmaları sizlerin penceresinden bakıldığında çok büyük bir olumsuzluk olarak görünebilir ki elbette ki normal seyrinde devam etmesinden farklı bir durumdur bu. İlla ki bir takım etkileri olacaktır. Ancak şuna bakmamız gerekiyor. Şu an e, biz kaygılanırsak, bunları düşünerek veliler olarak bizler kaygı düzeyimizi kontrol edemezsek bu e, bizim almak istediğimiz sonucu bize verecek olan bir eğilim midir, tutum mudur?
Buna bir bakmamız lazım. Yani biz kaygılanırsak gerçekten kaygılandığımız durumlarla alakalı bir şeyler yapabilir miyiz? Bunu iyi irdelemek lazım. Eğer ki şu an, e, bir şeyleri değiştiremiyorsak, mesela çocuğumuzun okula devam etmesini sağlayabiliyor muyuz? Hayır. Dershaneye devam etmesini sağlayabiliyor muyuz? Ne yaparsak yapalım sağlayabilecek miyiz? Hayır. Dolayısıyla şu an yapabileceklerimize odaklanmamız bizim en büyük sorumluluğumuz diye düşünüyorum. Yani neler yapabiliriz o zaman? Öncelikle şöyle bir sırasıyla neler yapabileceğimizden bahsedelim. Geleceği düşünmek değil, şimdiye odaklanmak durumundayız. Yani bu ne demek? Ya işte sınavı kazanamazsa, işte, e, istediğim başarıyı elde edemezse veya bu süreci yeterince değerlendiremezse, değil mi? Yani geleceğe dönük bir takım, e, varsayımlarımız, korkularımız, kaygılarımız, e, ile biz ne yapmış oluyoruz? Bugünden uzaklaşmış oluyoruz. O yüzden kendimizi bugüne geri çekelim ve diyelim ki bugün neler yapıyorum? Çocuğum bugün neler yapıyor? Veya neler yapmalıydı da yapmadı? Değil mi? Bu noktada çocuklarımızla, e, konuşmalar yapabiliriz. <coughs> Mesela onlara şunu diyebiliriz. Şu an sınavın sonucunu veya şu an, e, dershaneye veya okula gidip gidemiyor olmanı değiştirecek bir güç elimizde var mı? Hayır. O zaman bugün ne yapman gerekiyordu ve sen ne kadarını yaptın? Hadi buna bakalım. Çünkü sadece bunu değiştirmek için yeterli güç elimizde var. İkincil bir önerim, bunları yaparken gerçekten bizlerin, e, kaygımızdan en azından biraz, e, kaygımızı kontrol edebilmiş olmamız ve gerçekten bu yaptığımıza inanıyor olmamız lazım. Beden dilimiz ve ses tonumuz, eğer ki biz inanmıyorsak yaptığımıza, yani şu ana odaklanmak ve şu an üzerinde, e, yapmamız gerekeni yapmanın yeterli olduğuna inanmıyorsak, o zaman bunu beden dilimiz ve ses tonumuzda illaki çocuğumuza belli edeceğiz ve onun kaygısını, e, aslında azaltamadığımız, kontrol altına alama, alma noktasına bir etkimizin olmadığını göreceğiz. O yüzden lütfen öncelikle buna inanın. Beden diliniz ve ses tonunuz da, e, bu inancınıza uygun olsun. Diğer bir, e, önerim, zorunluluk ifade eden kelimelerden, cümlelerden muhakkak kaçınmalıyız. Ne demek bu? E, işte matematikte muhakkak şu kadar net yapmalısın veya işte muhakkak dört yüz elli puan yapmalısın. Muhakkak nokta nokta lisesini kazanmalısın.
Bu tarz zorunluluk ifadeleri şu an zaten dört duvar arasında bir kapana kısılmış gibi hisseden çocuklarımızda neye yol açacak? Biraz daha fazla performans kaygısı taşımalarına yol açacak. Yani e, ailem benden bunu bekliyor, ya yapamazsam, yapabilecek miyim? Yani bunları düşünen çocukta ne olur sizce? Performansında gerçekten bir artış mümkün olur mu? Şöyle düşün, birilerinin bizi bazı zorunluluklar altında tutmaya çalıştığını düşünün. Performansımız nasıl olurdu? Buradan yola çıktığımızda, kendimiz üzerinden düşündüğümüzde doğru olanı bulacağımıza eminim. Sürekli çalış mesajlarından kaçınalım. Yani işte ders, kalk televizyonun başından ders çalış, kalk internetin başından ders çalış. Yani şu an çocuklarımız iyi bir plan yaptılarsa, günlük olarak işte derslerinden yeterli soru miktarına ulaşıyorlarsa, konu çalışmalarını, konu eksiklerini tamamlayabiliyorlarsa, yapamadıkları soruları öğretmenlerine soruyorlarsa, yapmaları gerekeni yapıyorlardır zaten. Onlara biraz nefes alma zamanları tanımalıyız. Özellikle de e, şu an yirmi dört saatlerini bir ev içerisinde geçirdiklerini düşünürsek muhakkak onların e, rahatlama sürelerine izin vermeliyiz. Rahatlama sürelerinde bile biz onlara ders çalış mesajı verirsek e, tamamen ne yapacaklar? Kendilerini ders çalışıp çalışmadıkları üzerinden değerlendirmeye başlayacakları için e, ne olacak? Bu da performanslarında yine düşüşe sebebiyet verecek maalesef ki. Negatif motivasyonlardan kaçınalım. Yani e, böyle yaparsan adam olamazsın. Böyle yaparsan işte X lisesine gidemezsin. Böyle yaparsan şu kadar puan tutturamazsın. Aslında bazen bazı velilerimiz bunun doğru olduğunu düşünüyor. Yani işte eğer ki e, korktuğu ve kaygılandığı şeyi ona karşılaşacakmış gibi gösterirsem yapması gerekeni yapar diye yanlış bir düşünceye kapılabiliyorlar. E, kesinlikle bu, bu şekilde sonuç vermiyor. Bunu söyleyebilirim. O yüzden zaten korkuyor oldukları cümleleri bir de aileler olarak bizler dile getirmekten lütfen uzak duralım. E, bir diğer önemli husus, beklentilerimizi şöyle bir gözden geçirelim. Bizim beklentilerimiz çocuklarımızın potansiyelleriyle ne kadar uyumlu? Bunu da nasıl anlayacağız? Şu ana kadar girmiş oldukları deneme sınavları var. Veya en azından şu an evde çözüyor oldukları soruların neticesinde kaç doğru, kaç yanlışlarının olduğunu üç aşağı beş yukarı artık biliyor olmalıyız. Dolayısıyla bizler artık hani bir beklentimiz varsa çocuklarımız üzerinde ve bu onların potansiyelini aşıyorsa, ki bunu çok rahatlıkla bence karşılaştırırsanız bulabilirsiniz. E, bu noktada kendimize bir dur demeyi başarabilmemiz lazım.
Çünkü, e, çocuklarımız yapamayacakları bir şeyin altında ezilirler. E, her ne kadar onlar, e, sizin söylediklerinizi sanki bu ergenlik dönemi sürecinde çok fazla umursamıyor görünseler de her söylediğiniz onların omuzlarına inanın ki birer yük bindiriyor. Biz okulda konuşurken de bunu, bununla çok fazla karşılaştık. İşte ailem, e, benden beklentisi yüksek olarak algılayan çocuklarımız var. Belki gerçekte yüksek değildir ama böyle algılayan çocuklarımızın sayısı inanın çok fazla. O yüzden kendi beklentilerinizden önce lütfen onların ne istedikleriyle ilgilenin. Ve onların ne istediklerini onların kapasiteleri, yapabilecekleri, potansiyelleriyle karşılaştırın ve onlara doğru geri bildirimler verin. Böyle yaptığınız zaman kesinlikle çok büyük bir rahatlamaya kavuşturmuş olacaksınız ve rahatlamanın neticesinde de inanın ki çocuklarımızın esas potansiyeli çok daha rahatlıkla açığa çıkacak. Şu cümleyi, e, özellikle altını çizmek istiyorum. İyinin düşmanı mükemmeldir. Ne demek bu? Mükemmeli düşündüğümüz sürece iyiyi kaçırırız. Her şey mükemmel olmak zorunda değil. Ee, olabildiği noktaya gelebilirse, yani olabileceği, en azından başarabileceği, yapabileceği noktaya gelirse, e, veya oraya gelmek için yeterli gayreti, çabayı gösteriyorsa iyi olan budur. Mükemmeli hedeflersek, mükemmele saplanıp kalırsak iyi olanı da maalesef ki kaçırıyoruz. Size duygularını ifade etmesi çok önemli. İşte kaygılanıyorum, korkuyorum, yapamayacağımdan endişe duyuyorum şeklinde cümleler size yönelik olarak kuruyorsa, sizinle bunları paylaşıyorsa bunun çok büyük bir artı olduğunu unutmayın. Yani bunları söylüyor olması sizi korkutmamalı. Aksine bunları paylaşmıyorsa, bu duygularını ifade etmiyorsa o noktada korkmalısınız ve o noktada çocuğunuzla, e, iletişim haline geçmeye çalışmalısınız. Eğer ki ifade ediyorsa lütfen aman bunları boş ver, sen dersine bak, ders çalış şeklinde duygularını dinlemiyorum veya senin duygularını önemsemiyorum mesajı verecek cümlelerden kaçınalım. Bırakın bunları size rahatlıkla ifade etsin. Siz de onunla paylaşabilirsiniz. Diyebilirsiniz ki evet, e, şu an, e, bu süreç senin için, e, planlamadığın, planımızda olmayan, hepimiz için bu böyle değil mi? İşte bilemezdik böyle bir durumla karşılaşacağımızı. O nedenle içine düştüğümüz bu belirsizliğin sende bu duyguları açığa çıkartması çok normal deyip onu öncelikle seni kabul ediyorum mesajı vererek sonrasında da hadi gel bu şartlar altında neler yapabileceğimize bakalım.
Değil mi? Bu noktaya çekebilmeliyiz. Çünkü e, şöyle düşünün. Yani e, dün izlediyseniz e, bizden E B A, E B A T V'de, bizden Veli Kuşağı'nda Acar Baltaş ne demişti? Potansiyel kriz durumlarında açığa çıkar. Ve şu an bir kriz durumundayız. Bu kriz durumundan kimileri yenik çıkacak, kimileri ise normalinden çok daha başarılı bir şekilde çıkacak. İşte bir kriz durumunun her zaman aynı sonucu vermediğini bilerek eyvah işte biz kriz durumundayız, kesin bu çok kötü bir sonuç verecek düşüncesine saplanıp kalmadan kriz durumunu nasıl fırsata çeviririm, şu an yapabileceklerime nasıl odaklanarak onları gerçekleştirebilirim düşüncesinin arkasından gitmeliyiz. Emin olun bu bize çok fazla şey kazandıracak bu süreçte. Gelelim diğer önerimize. Sınavı kazanamazsa bu durumu lütfen bir cezaymış gibi lanse etmeyin. Yani bak işte çalışmazsan ve dört yüz elli puan almazsan kötü bir liseye gideceksin. Yani böyle bir şey zaten yok. Bu gerçeği ifade etmiyor. Veya işte kazanamazsan sen adam olamazsın. Hiçbir şey olamazsın ona göre. Yani kazanmamanın sonucunda bir ceza beklentisi içerisine girmek bu sefer çocuklarda çok daha fazla e, endişe uyandıracak. Yani eyvah, yani benim her şeyim, benim hayatım bu sınavın sonucuna bağlı. Ya düşünsenize, bu psikolojide olduğunuzu bir düşünün. Ya zamanında belki de bu psikolojiyi yaşayan velilerimiz vardır. Sizce şu an çocuklarımıza bunu söyleyerek bekleyeceğimiz sonucu verecek bir cümle mi? Elbette ki değil. O yüzden lütfen bundan da mümkün mertebe kaçınalım. Kişiliğiyle eşdeğer tutmayalım sınavı. Yani bu sınav kişiliği ölçen bir sınav mı? Bazen bazı çocuklarımıza bakıyoruz, ahlaken mükemmel ve e, sosyal olarak mükemmel. Yani o çocuk muhakkak bir yerlere gelecek. Ama sınav başarısı ondan çok çok iyi olan, belki bir e, proje okulu kazanamayacak olan bir çocuk. E, ne yapalım şimdi? Hani bu çocuğun, e, bu çocuğu çöpe mi atalım? Hayır. Tabii ki önemli olanın kişilik olduğunu her zaman aklımızda ön planda bulunduracağız. Bu asla demek değil akademik ve sınav başarısı da hiç gör, önemsemeyeyim, görmezden geleyim. Elbette değil. Yani hiçbir şey siyah ve beyaz değildir. Griyi bulabilmemiz lazım, dengeyi bulabilmemiz lazım. Ne her şey akademik başarı, ne her şey ahlaki durum veya maneviyat. İkisinin ortasını başarabiliyorsak ne mutlu. Zaten o tarz öyle çocuklar, ikisinin ortasında durabilen çocuklar esasında ülkeye faydalı oluyor.
Ee, her şey sınav başarısı değil dedik, eşdeğer tutmamalıyız kişiliğiyle dedik. Hayatta farklı fırsatların olduğunu muhakkak mümkün mertebe çocuklarımıza göstermeliyiz. Yani eyvah her şey bu sınav, benim için her şey bu sınavla belli olacak değil. Hayatta yani sen bu sınavı kazanamadığında veya kazanamadığından üzerinden çok gitmeye de gerek yok. Ee, yani mümkün mertebe bak işte sonrasında bir üniversite hazırlık sürecin olacak. İstediğin yerden üniversiteye hazırlanabilmen mümkün. Her yerde aynı ders okutuluyor. Orada da senin esasında senin için önemli olan şey sadece gayret ve çaba olacak. Sürece odaklanması gerektiğini çocuğumuza öğretmeliyiz. Sonuca değil, sınav bir sonuçtur. Süreç gayrettir, çalışmaktır, azimdir, hedeftir. Buralarda kalmayı becerebilmemiz lazım. Zihnimiz hemen sonuç odaklı olmalı. Çünkü e, nasıl yani şey aceleci insanlarız. Yani hemen sonucu bulmak istiyoruz, sonuca gitmek istiyoruz. Halbuki böyle değil. Esasında biz sonuca taşıyacak olan süreç, süreçte kalabilmeyi e, bilmeliyiz. Sonuç olarak da tek bir sonuç olmadığı, farklı fırsatların muhakkak olduğu, elinden geleni yaptıkları zaman her zaman e, fırsatları değerlendirme imkanının olduğunu e, onlara anlatmalıyız, öğretmeliyiz, göstermeliyiz ve bu noktada muhakkak model olmalıyız. E, değiştiremeyeceklerimize değil, değiştirebileceklerimize odaklanmanın önemini onlara göstermeliyiz. Bu da yine model olmaktan geçiyor. Bizler ne kadar değiştiremeyeceklerimize odaklıyız. E, İşte dershaneye gidemiyor, okula gidemiyor, işte evde sıkılıyor, hiçbir şey yapamıyor. Eyvah, işte kırmızı alarmlar. Ne yaptık? Sadece değiştiremeyeceklerimize odaklanıp kendimizi hiçbir şey yapamayacak noktaya taşıdık. Hiçbir şey düşünemeyecek noktaya taşıdık. Halbuki bir liste yapalım. Şu an neleri değiştiremiyorum? Şu an neleri değiştirebiliyorum? Çocuklarımız için böyle bir video da çekeceğim. Lütfen onlara izletin. Ee, beraber yapabilirsiniz. Değiştiremeyeceklerimi yazdım, değiştirebileceklerimi yazdım ve değiştirebileceklerimi nasıl değiştirebileceğime odaklandığımda zaten problemi çözmüş oluyorum. Muhakkak çabaları, eğer varsa bir çabaları, bunları övmeliyiz. E, takdir etmeliyiz. Yani evet, gayret ediyorsun, bunu görüyorum, değil mi? Ve bu gayretle devam etmem beni mutlu ediyor. Benim için önemli olan senin gayretin dediğimiz zaman zaten ne yapmış oluyoruz? Sonucu hiç konuşmadık bakın. Sınav hiç konuşmadık. Sınavı konuşmadan da çocuğumuzu sınava e, doğru daha motive, e, daha mutlu, daha yapabilir düzeyde tutarak ne yapmış oluyoruz? Yönlendirmiş oluyoruz.
Ve sonuç olarak şunu söylemek istiyorum. Sevginizi e, her daim göstermelisiniz. Yani bu, bunun bir şartı olmamalı. E, siz ne kadar e, sınavla ilgili kaygıya kapılırsanız inanın ki çocuklarınız e, onların sınav sonuçlarının sizin sevginize bağlı olduğu düşüncesine kapılıyorlar. E, tamam, elbette ki bu doğru değil ama e, zihin olayları yorumlamaya eğilimlidir. Genelde ön yargılarımız böyle oluşmuyor mu? Şöyle düşünün, yani insanlara bazı davranış, affedersiniz, davranış veya e, bazı e, bazen görünüşlerinden dolayı bile hemen bazı yargılar e, onlarla alakalı geliştiriyoruz, değil mi? İşte çocuklarımız da bizim söylediklerimiz, tutumlarımız, davranışlarımız, ses tonumuz, beden dilimizden hemen o yargıları e, zihinlerinde oluşturmaya başlayıveriyorlar ki zaten kendileriyle ilgili bir kaygıları mevcut. Ya yapamazsam zaten kendileri de düşündükleri için sizden gelecek her olumsuz mesajı, her olumsuz tavrı, tutumu e, otomatikman bu yönde algılıyorlar. Dolayısıyla mümkün mertebe onlara sen benim evladımsın, her koşulda ben seni seviyorum ve kabul ediyorum. E, ama e, ne yapmalısın? En azından çaba ve gayret göstermen gerektiğini kendin de biliyorsun. E, fakat bunun benim sevgimle, sana olan sevgimle hiçbir ilgisi yok. Senin çaban, gayretin, aldığın sonuç vesaire, bunların benim sevgimi değiştireceğini düşünme. Sadece bu bir e, hayat çizgisi, yaşam çizgisi, hepimizin sorumlulukları var. Bu sorumlulukları sen de, ben de veya işte ailenin diğer üyeleri de gerçekleştirmek durumunda. Değil mi? Yani sevgiden bağımsız bir durum olduğunu her koşulda dile getirin. Her şeye rağmen yanında olduğunuzu dile getirin. Kendini güvende hissettiği zaman zaten yine problemlerin büyük çoğunu aşmış olacaksınız. Bu sürece dair benim paylaşmak istediklerim bunlar. Bunlara dikkat edelim. Az önce dediğim gibi e, değiştirebileceklerimize odaklanalım. E, değiştiremeyeceklerimiz neler? Söylemiştik. Salgını şu an değiştiremeyiz. Evlerden çıkma durumumuzu değiştiremeyiz veya okula gitme, dershaneye gitme durumumuzu değiştiremeyiz. Ancak bir de güzel yanlarını görmeye kalktığımızda neler görüyoruz? Çocuklarımız sadece birinci dönem konularından mesul, değil mi?
O zaman ne yapacak? Birinci dönem konularına zaten hakim. Bol bol soru çözmesi lazım. Bol bol farklı soru tipleri görmesi lazım. Yapamadığı soruları muhakkak öğretmenlerine, ki öğretmenlerimiz çok özverili. Onlar çocuklarımızın her sorduğu soruya şu süreçte dönüyorlar muhakkak. Ee, o yüzden muhakkak yapamadıklarını öğretmenlerine sorması önemli. Vaktini verimli kullanması önemli ki okul olsaydı ve dershane olsaydı bu sefer neyden yakınıyorlardı? Yeteri kadar vaktimiz yok. Yeteri kadar çalışmaya vakit bulamıyoruz. Zamanımız sürekli dershanede, sürekli okulda geçiyor diyorlardı bu sefer de. O yüzden şu an vaktin yeterli olduğunu, konuların sınırlandırıldığı için artık bol farklı soru tarzı görmeleri açısından da büyük avantaj içerisinde olduklarını, e, zamanlarını iyi yönetebilirlerse bütün imkanların şu an onlar açısından aslında daha elverişli olduğunu hem kendimiz fark etmeliyiz hem de onlara e, bu durumu, bu şartları dolu tarafından bu şekilde göstermeyi başarabilmeliyiz. E, yapacaklarımız bunlar. E, muhakkak dediğim gibi yapamadıklarını öğretmenlerine sorsunlar. E, şu örneği vermek istiyordum aslında. Belki sizler de yaşamışsınızdır. Ben kendi lise hayatımdan e, şöyle bir durum hatırlıyorum. Mesela evde bir sürü kaynağım olurdu. E, diyelim ki ertesi gün matematik sınavım var. Bir tane kaynağımı okulda unuturdum diyelim ki. Unutmuşluğum vardır. Eve geldiğimde bir sürü matematik kaynağım olmasına rağmen e, eyvah işte X kaynağımı okulda unuttum. Ne olacak şimdi? Çalışamayacağım mı? İşte yapamayacağım mı? Şeklinde e, aşırı düzeyde kaygılanırdım. İnsanın e, eğilimi bu yöndedir. Yani eğilimi hep olmayana, eksik kalana odaklanma e, noktasındadır. E, o yüzden bunun farkında olalım. Şu an e, yaşadığımız durumda böyle bir şey aslında. Yani e, tüh işte eyvah e, okuluma gitseydim, dershaneme gitseydim kesin işte beş yüz puan alırdım, dört yüz seksen puan alırdım. İhtimal, ihtimaldir. Belki evet öyle olacaktı. Ama şu anda da almak için fırsatın var. Fazlasıyla var hem de. E, o yüzden bunu değerlendirmek artık e, sebepleri, e, belki bahaneleri zaman zaman bir kenara bırakıp e, yeterli vaktimiz, o, vaktimiz olduğunu düşünüp ki var, değil mi? Yani az bir zaman kalmış olsa da birinci dönem konularını tekrar etmek için ve soru çözmek için yeterli vaktimiz var. Bunu kabul edelim e, ve bu noktada e, Çocuklarımızı e, bizler de bu noktada yönlendirelim. E, İnşallah her birisi hedeflediği noktalara ulaşırlar. Hayırlısı neyse o olsun, kendileri için en hayırlı olan yerde inşallah olurlar. Dinlediğiniz için teşekkür ederim. Sorularınızı her zaman sorabilirsiniz. Allah'a emanet olun.